Merhaba Teknodiot izleyenleri, ben Buğra. Bu videomuzda uzun zamandır aktif olarak kullandığım Kingston X S iki bin taşınabilir S S D modeline göz atacağız. S S D'nin kutusu bu şekilde. Üzerinde de zaten Portable S S D olarak yazılmış. Pandemiyle birlikte birçok kişinin hayatına artık uzaktan çalışma girmiş oldu. Hatta bazı şirketler pandemiyle birlikte de artık tamamen uzaktan çalışma imkanı sunabiliyor çalışanlar için. Hal böyle olunca birçok kişi için artık mobil çalışma günümüzün bir parçası olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle de dışarıda, evde, kafede, orada burada çalışmak isteyenler için, laptopumu alayım dışarıda çalışıp işlerimi halledim diyenler için uzun zamandır kullandığım Kingston X S iki bin taşınabilir S S D modeli gerçekten başarılı. Elimde tuttuğum gibi oldukça küçük yapıya sahip. Cebinize atıp bile gidebileceğiniz bir potansiyel olduğunu söyleyebilirim. Kutu içerisinden S S D'mizin kendisi çıkıyor. Ayrıca S S D'yi korumak için kutudan bu şekilde siyah renkte silikon koruyucu çıkıyor. İçine S S D'yi yerleştirdiğimiz zaman darbelerden koruyabiliyor. Özellikle köşe darbeleri için birebir. Çünkü S S D'ler narin ürünler olabiliyor. Bundan dolayı korumak birinci önceliğimiz. S S D kılıfsız haliyle birlikte yirmi sekiz nokta dokuz gramlık bir ağırlığa sahip. Oldukça hafif. Ek olarak kutudan iki ucu da Type-C olan kablomuz çıkıyor. Bu kablonun uzunluğu bu şekilde gördüğünüz gibi. Bir masaüstü bilgisayar kullanıyorsunuz ve özellikle anakartınızda veya da kasanızın ön tarafında bir Type-C portu varsa kısa kalabilir ama zaten S S D olduğu için bunu takıp sabit bir şekilde konumlandıracaksınızdır. Çok böyle hareket edebileceğiniz bir durum olmayacaktır. Özellikle de masanızın üzerinde bir kasa varsa takıp çıkartmak daha kolay olabilir anakart tarafında. Çünkü arka tarafa erişmek biraz zorlaşabiliyor. Benim kasam mesela masamın altında. Bundan dolayı anakartı takmak biraz zor olabiliyor. Ama MacBook gibi dizüstü bilgisayar kullanıyorsanız daha cazip olabilir. Bu da zaten adı üstünde taşınabilir bir S S D olduğundan dolayı kablo yapısı da ona göre tasarlanmış. Bazıları için kısa gelebilir ama bütün S S D'lerde artık bu uzunlukta kablo görmek mümkün. Kingston X S iki bin U S B üç nokta iki Gen iki X iki desteğini sunuyor. Böylece saniyede iki bin megabayta kadar okuma yazma oranları sunabiliyor. üç D NAND özelliği de bulunuyor. Bilmeyenler için kısaca özetlemek gerekirse veri depolama ve aktarma işlemlerinin hızlanması için yeni nesil bellek teknolojisi kendisi. Birden fazla kapasite seçenekleri sunuluyor. Benim kullandığım bir terabaytlık kapasiteye sahip. Bunun haricinde beş yüz gigabayt, iki terabayt ve dört terabayt olmak üzere toplam dört farklı kapasite seçeneği sunuluyor. Özellikle macOS cihazlarda kullanmak isterseniz exFAT formatında çalıştığının altını çizelim. Windows tarafında da bütün formatları destekliyor. Ayrıca I P elli beş sertifikasına sahip. Bu sertifika ne işe yarıyor derseniz su akışına ve sınırlı toz temasına dayanıyor. Tamamen suya dayanıklı değil ancak su akışına, yani temaslarına biraz daha dayanıklı olduğu açıklanmış. X S iki bin ile birlikte testlerimizi gerçekleştirdik. Hem macOS tarafında hem de Windows tarafında hız testleri yaptık. Şimdi gelin testlere bir yakından bakalım. İlk olarak M bir çipli MacBook Air üzerinden testi gerçekleştirdim. Burada saniyede dokuz yüz otuz yedi megabayt okuma, saniyede sekiz yüz on sekiz megabayt yazma hızlarına erişebildik. MacBook tarafında birden fazla test gerçekleştirdim. Yani yaptım, tekrardan başlattım, yaptım, tekrardan başlattım şeklinde tam sağlıklı test sonuçlarını alana kadar birden fazla testi gerçekleştirdiğimi, bir testi tekrarladığımı söyleyebilirim. macOS haricinde ek olarak Windows P C'lerde de testi gerçekleştirdim. Hem kasanın ön tarafında bulunan porta hem de anakart tarafında bulunan porta taktım ve burada gerçekten farklı bir hız sonucuna ulaştık. İlk olarak anakart tarafından bahsetmek istiyorum. Kendi sistemimde M S I B beş yüz elli Tomahawk anakartını kullanıyorum. Bu anakart üzerinde U S B Type-C üç nokta iki Gen bir portu bulunuyor. Buradaki Gen bir önemli çünkü S S D'nin normalde Gen iki performansında bir tık daha iyi bir sonuca erişebiliyoruz. Ancak benim şu anda hem ortamımda Gen iki destekleyen maalesef port mevcut değil. Bunun için Gen bir üzerinden yaptığım sonuçlara bakacağız. Bu anakarta X S iki bini taktığım zaman saniyede bin yirmi megabayt okuma, saniyede dokuz yüz otuz iki megabayt yazma hızlarına erişebildik. Bu hızlar normal bu arada çünkü Gen bir ile birlikte ortalama bu hızları almamız gerekiyor ve aldık da. Bu testi Crystal Disk Mark sekiz üzerinden yaptım. Ek olarak S S S D Benchmark programı üzerinden yaptığım testlerde biraz daha düşük hızlara eriştik. Saniyede dokuz yüz altmış bir megabayt okuma, saniyede sekiz yüz kırk altı megabayt yazma hızlarına erişebiliyoruz. Kasanın ön tarafında bulunan port üzerinden de yaptık testi. Bu portta U S B üç nokta iki desteğine sahip. Ancak buradaki hız gerçekten anakarta göre oldukça düşük maalesef. Yine Crystal Disk Mark sekiz üzerinden yaptığım testlere baktığım zaman saniyede üç yüz kırk yedi megabayt okuma, saniyede dört yüz elli iki megabayt yazma hızlarına erişebiliyoruz. Bu sonuçlara baktığımız zaman özellikle de anakartın üzerinde bulunan porta taktığımız zaman gerçekten Gen bir ile birlikte verilebilecek hızı bizlere sunuyor. Yani Kingston'ın web sitesi üzerinde de zaten bunlar belirtilmiş. U S B üç nokta iki Gen iki ile birlikte iki bin megabayta kadar okuma yazma hızları erişebiliyoruz. Ancak U S B üç nokta iki Gen bir ile birlikte bin megabayta kadar okuma yazma hızlarını görebiliyoruz. Bu noktada da sonuçlara baktığımız zaman U S B üç nokta iki Gen bir destekleyen bir anakart üzerinde ortalama bin megabayt okuma yazma hızları alabiliyoruz. Son olarak deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. Özellikle videonun başında da bahsettiğim gibi uzun bir süredir Kingston X S iki bini aktif olarak kullanıyorum. Bu kullanım sürecimde oldukça deneyim kazandığımı söylemek yanlış olmayacaktır. Hem MacBook hem Windows P C'de aktif olarak kullandım. Özellikle de bizim işimiz video. İçerisinde daha çok video dosyalarını saklıyorum ve kullanıyorum. En büyük avantajı Premiere Pro'da bir video kırpma biçme işlemleri gerçekleştiriyorum. Mesela yirmi dakikalık bir video. Ofisteki bilgisayarın başına geçiyorum. Video bu arada tabii ki S S D'nin içerisinde ve bütün düzenlemeler S S D'nin içerisine kaydediliyor ve burada saklanıyor. Dışarı çıkmam gerekebiliyor veya ofisin haricinde başka bir yerde çalışmam gerekebiliyor. Kasadan S S D'yi Çıkartıyorum. MacBook'u yanıma alıyorum ve dışarıda işlemlerime kaldığım yerden devam ediyorum dizüstü bilgisayar üzerinde. İşte bu noktada iş anlamında gerçekten kolaylık sağlayan bir ürün. MacBook üzerinden kaldığım yerden videoyu devam ediyorum. Gerekirse render da alıyorum. Özellikle bu shorts videoları, işte Reels videolarını vesaire tamamını neredeyse S S D üzerinden kaydedip renderını alıyorum. İş noktasında beni oldukça kurtaran bir S S D olduğunu söyleyebilirim. İlk etaplarda oyun da kurdum içerisine. İşte Cyberpunk'ı kurdum, R D R ikiyi kurdum, Call of Duty'yi kurdum gibi durumlarda da işimizi oldukça yarıyor. Özellikle de test sistemi geldiği zaman oyun testi gerçekleştireceğiz. Bundan dolayı port desteği varsa direkt olarak takıp içerisindeki oyunları sadece platformun başlatıcısını kurarak, örneğin Steam, Epic, Battle gibi platformların başlatıcısını kurarak içerisindeki oyunları oynamak mümkün. Zaten kütüphanelere göre klasör yükleniyor ve bildiğimiz aslında sabit S S D'de nasıl oyun oynuyorsak burada da sorunsuz, kasmadan, donmadan, takılmadan oyun oynamak mümkün. Ama daha çok dediğim gibi iş anlamında benim hayatımı kurtaran bir ürün. dört K render de aldığımı söyleyebilirim S S D ile birlikte. Ancak videoda çok efekt bulunuyorsa timeline'da oynatma sırasında biraz donmalar olabiliyor. Taşınabilir S S D'ler normal M iki S S D'lere göre elbette biraz daha düşük hızlara sahip. Bundan dolayı zaman zaman hissedebiliyorsunuz ama genel olarak gerçekten performanslı çalıştığını söyleyebilirim. Kutunun içerisinden çıkan bu kılıfla birlikte biraz daha güvence veriyor size. Ama yine de hassas ürünler olduğunu da unutmamak lazım. Bu videonun da sonuna geldik. Yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Siz tercih eder miydiniz? Önerilerinizi her zaman açığız, yine yorumlarda buluşalım. Açıklama kısmında Kingston X S iki binin linkine ulaşabilirsiniz. Buna benzer videoların devamı için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.